O yüzden kaygan olma ihtimali çok çok yüksek. Aslında bir şey değil mi? Buradan dönebilirdik ya. Niye dönmedi buradan? Sağda kalmamız lazım çünkü yaklaştık. Evet, bekleyelim şunlar bir geçsinler. Aha. Geniş al. Burası. Ben ilk geldiğimde burada sıkışmıştım. Of, çok stresli.
Kanki sen orada dur, hiç çıkma oradan. Ben bir yukarı gideyim.
Kalayım mı ben burada?
Sen orada kal, aynen o yüzden dörtlü yaktım sana.
Tırcılık kolay mı abi? Kolay kolay. <laughs> Ben nasıl geçeyim buradan şimdi? Heh, burada kaldık. Hadi bakalım. Elini ver bana. Bu son dansınız. Bunun sahibi var mı? Hocam. Evet abi, şimdi şeye yaklaştık. Adrese yaklaştık. Hemen kimse gelmeden bir sola bir kendimizi atalım. Yağmur yeni başladı ama böyle yolu tam temizleyemedi. Yolda çamur falan var. Yollar daha çamurlu böyle. O yüzden kaygan olma ihtimali çok çok yüksek. Çok böyle gereksiz aksiyonlara girmemek gerekiyor. Şimdi bundan sonra acaba eve mi git derler yoksa Çorlu'ya mı dön derler hiç bilmiyorum. Evim çok yakın, 5 dakikalık bir mesafede. İnşallah ikinci ihtimal gerçekleşir diyelim. Nereye gireceğiz? Aa, buraya. Aslında bir şey değil mi? Buradan dönebilirdik ya. Niye dönmedi buradan? Neyse ben onu bir takip edeyim. Ben geçen geldiğimde buradan dönmüştüm çünkü. Ay, ay. Sıkışmasak bari. Buralar bir de artık böyle çok sıkıntılı yerler. Yani yollar da dar. Yol üzerinde park eden araçlar da çok. Hadi bakalım sinyalimizi verelim. <clears throat> Oradan dönüyordu aslında araba da. Buradan dönmeyi tercih etti İbo. Yapacak bir şey yok. O buradan döndüyse biz de buradan dönecek mecbur. Dön dön. O deminki gösterdiğim yer şuraya çıkacak. Oraya göstereyim ben size. Sağda kalmamız lazım çünkü yaklaştık. Yoksa başka türlü giremeyeceğiz. İnatla gelmeye devam ediyor. Heh, sağ ol. Şu şeyi bir öğrenemedik daha ya. Böyle hani büyük araca yol verme olayını. Israrla geliyor, dibimden gidiyor.
Evet, sinyali verdi. Ben geçen geldim de şu araçların çıktığı yerden girmiştim. Şuradan. Bir sonraki sokaktan dönmüştüm ama. Evet, bekledik. Hadi bakalım. Evet, bekleyelim şunlar bir geçsinler. Yani şimdi öyle bir yere gideceğiz ki göreceksiniz. Diyeceksiniz ki yani burada da şey olmaz diye. Ne onun adı? Market, bayi artık neyse yani buraya da tırla mal istemezsiniz diyeceksiniz. Burası şey diye geçiyor, Elma Bahçesi diye geçiyor Gazi Osman Paşa'da. Küçükköy, Gazi Osman Paşa, Sultan Gazi tam arada bir yer. Hadi bakalım. Ne olduk? Tıkandık mı? Yo, devam. Aha. Geniş al. Burası sıkıntılı. Yani bir de gelmiş buraya şey koymuş, palet koymuş. Yol zaten dar. Böyle insanlardan da nefret ediyorum. Yolun ortasına geliyor, babasının şeyi gibi, malı gibi koyuyor oraya paleti. Normal arabalar için de bahsediyorum. Ve bir yere gidiyorum, adam duba koymuş oraya. Yeri kapatmış. Yok diyor, buraya koyamazsın diyor. Şöyle diyor, böyle diyor. Bir dünya sıkıntı yani. Evet, hadi bakalım. Ben ilk geldiğimde burada sıkışmıştım. Sağ tarafta şey vardı. Kiralık bir araba vardı. TikTok'tan kiralamış. Yolun ortasına bırakmış gitmiş. Döner miyiz? Döneriz ya. Yapacak bir şey yok. Mecbur döneceğiz yani. Dönmek zorundayız. Of, çok stresli. Açım ya bir de. Abi baksana sıyırıp geçiyor. <clears throat> Şimdi geldiğimiz yer burası. Sol tarafta. Şuraya park edeceğim ben. Ben burada bekleyeyim. İbo'yu arayayım da. Bakayım o ne diyor. Burada kapalı mı?
Kanki.
Abi ne yapacağız?
Kanki sen orada dur, hiç çıkma oradan. Ben bir yukarı gideyim.
Kalayım mı ben burada?
Sen orada kal, aynen o yüzden dörtlü yaktım sana.
Tamam abi, ben burada bekliyorum o zaman.
Tamam sen orada kal, ben bir yukarı çıkayım. Eğer boşaltırlarsa sen oradan teprenme.
Tamam.
Tamam. İyi hadi ben bir yukarı çıkayım.
Tamam hadi görüşürüz.
Ara.
Eyvallah, sağ ol. Evet abi <laughs> geldik. Bunun bir de arka tarafında bir şey var. Boşaltma yeri var. Şu aracımızı bir durduralım. İbo'yu oradan boşaltırlarsa, beni de eğer bu bir kapısı da burası. Beni de buradan boşaltırlarsa hiç problem yaşamadan işimizi halletmiş olacağız. Şimdi bekleyelim bakalım neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Şimdi sıra bize geldi. İbo <clears throat> aracını boşaltıyor. Bitti yani, son paletleri kalmıştı. Şimdi ben de ağır ağır gidersem ona yetişirim. Şimdi biraz arkaya gidelim. İnşallah dönebiliriz. Problem olmaz ya. Sen bir dur. Abi sen de geç. Bura curcuna. Yani şu an bütün arabalar geldi hemen hemen. 4 tane arabayız burada. İkisi park halinde. Nereye park ettiler bilmiyorum. Bir gidelim bakalım. Efendim abi. Şimdi boşaltmaya gideceğim arkaya. Oradan indiriyorlar. Tamam abi, görüşürüz. Buradan indirmiyor mu diye sordu da. Buradan indirmiyorlar. Şu sağ tarafa dikkat edelim de. Daracık yerler ya. <clears throat> Dönüp şuraya geleceğim. İşte vuruyor mu? Yok. Abi. Tırcılık kolay mı abi? Kolay kolay. <laughs> Şimdi benim sol sol yapmam lazım da nereden sol sol yapacağım? Buradan mı yapayım? Şuraya vurmayalım. Buradan dönmez. Şuradan döneceğim ben. Baksana nasıl araba bırakmışlar. Yani ben nasıl geçeyim buradan şimdi? Birisinin aynasını götürmeden ben nasıl geçeyim buradan? Bak görüyor musun nasıl geçiyor? <clears throat> Neyse devam. Problem yok. İğne deliği olsa gireriz. Gireceğiz yani, girmek zorundayız. Sağdan gelen var mı? Şu anda yok. Şimdi ben buradan keskin bir dönüş yapacağım. <clears throat> Yok, çok da keskin değilmiş aslında. Arabayı yaya yaya dışarıya doğru dönebiliriz.
Arabayı yıkatacaktım. İyi ki yıkatmamışım. Yıkatsaymışım şu an harbiden şey olacakmış yani. Boşa gidecekmiş gibi olacaktı. Aha geliyor. Gel. Gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım da orayı nasıl yapacağız? Orası çok sıkıntılı bir yer şu anda. Eyvah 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 eyvah. Şöyle gitmem lazım. Polis arabasına dokundurmayalım da. Abi böyle bir şey olamaz ya. Vallahi. Sıyırıyor ha. Vallahi sıyırıyor yani. Heh, burada kaldık. Hadi bakalım. Elini ver bana. Bu son dansımız. Hadi bakayım. Kimde bu? Sizde mi acaba? Sizde yok mu? Hadi. İş başa düştü. Arayacağız, yapacak bir şey yok. Yok, geçmez geçmez. Abi geçmez o oradan.
Para yatmadı, sanayideyim, ustaya para vereceğim.
Çalışmıyor. Şu kimde?
O da şimdi geri geliyor, o da kalkacak.
Tamam o çıksın, ondan sonra ben şey yaparım. Şoför üstünde mi acaba? Heh. O titrer. Normal.
Nasip olur mu da?
İnşallah. <laughs> Oh. Evet bu çıktı. Bu çıktı da sağdaki sıkıntı bu sefer. Sağdaki sıkıntı. Dönmez abi ya. Bunun sahibi var mı? Hocam sana zahmet aracı alabilir misin? Takacak ya. Şöyle şuraya. Tamam. O sarı araca şimdi şöyle döndüğümüz zaman takarız. Problem olur. Mecbur onu aldıracağız. Evet. Meraklı bakışlar <laughs> başladı. Hadi bakalım. Bizim insanlarımıza şey çıktı. Film.
O yüzden ben biraz daha geri gideyim. Geri gitmem lazım çünkü. Böyle alırsak çok problem ya. Vallahi çok problem. Süper. <clears throat> Kurtardık. Şuraya yanaşacağız sol tarafa. Diğer arabalar hep gelmiş. Biraz daha gidelim. Gel bakalım. İyi mi? Tamam. Hadi bakalım indirmeye geçiyoruz. Abi adamlar öyle güzel bir sistem yapmışlar ki forkliftin bıçağının ucuna böyle demirler kaynatmışlar. Şuraya bir takıyor. Tutuyor, çekiyor. Bir daha uzun bıçağa bile gerek yok yani. Pratik abi. Ne gerek var?
Abi bir şey göstereceğim müsaaden varsa. Bak şurayı görüyor musun? Şu çıkıntıyı. Teşekkür ederim abi, sağ ol. Takıyor şimdi onu, kanca gibi çekecek. Oo mis. Abi de hızlı baya. Bitti işimiz çok şükür. Eve gidemiyoruz maalesef. <laughs> İşe devam edeceğiz. Şimdi buradan Esenyurt'a. Hadi bakalım. Bir de buradan çıkması var şimdi. Var mı gelen giden? Yok. Şimdi seviyeye alalım da. Görüşürüz. <laughs> Şimdi şu araç bir geçsin. Ben ne yapacağım? Sol sol mu yapacağım bir daha? Yolum verdin abi, teşekkürler. Sağ ol. Şimdi buradan otobana atmamız lazım kendimizi. Otobana atacağız. Otobana şuradan atarız herhalde. Az çok biliyorum buraları. O yüzden çok böyle sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum ama yine de dikkatli ve temkinli olmak gerekiyor. Oh, kasis. Hoppa. Şimdi benim şuradaki caminin oraya gitmem lazım. Oraya gitmem lazım ki oradan ben çevre yoluna bağlanayım. Burada oturuyorum ama çok da böyle şey bilmiyorum buraları, yani detaylı bilmiyorum. Mahalle yolu olarak. Sadece mevki olarak hakimim. Burada da <clears throat> sürücü kursları, direksiyon eğitimleri veriyorlar. Şimdi ben demin şuradan dönmüştüm. Doğru yere attım kendimi. Tamam, bundan sonrasını biliyorum. Sıkıntı yok. Benim tek derdim kendimi oradan buraya atmaktı. O da kolay oldu. Bundan sonrası artık problem değil. Hadi bakalım. Oh, üşüdüm ya. Sağ olsun forkliftçi abi biraz hızlıydı. Hemen halletti işimizi. Yani 2 dakikada arabayı indirdik. Forkliftin çift bıçak olması da çok iyiydi. Paletleri tek tek değil de çifter çifter götürdü. O konuda şanslıydık yani. Ya işte bir de dar olmasa yerler problem olmayacak da. Gördünüz yani nasıl yerlere girip çıkıyoruz ki bunlar daha şey değil yani. Pek böyle bir şey değil. Öyle söyleyeyim ben size. Şimdi tamam, süper. Burayı bir ara kapatmışlardı. Yol çökmüştü burada. Yolu tekrar halletmişler. Araba şu an kayıyor. O yüzden çok fazla şey yapmayalım. Gaz vermeyelim de. Hemen bir sol. Var mı gelen giden? Abi biraz seri. Evet, hadi bakalım. Şu an sarıyor araba. Tamamdır. Bundan sonrası rahat artık. Buradan direkt çevre yoluna bağlanacağız. Oradan da Esenyurt'a. Hatta bir bakayım gideceğim yere navigasyon ne kadar gösteriyor.
Üşüdüm ya gerçekten. Kar da atıştırmaya başladı ufak ufak. Sadece kar yağmaya başladı ama tutmuyor tabii ki. <clears throat> Neydi? Metpak. Metpak böyle mi yazılıyor? Şu an görüyorsunuz değil mi? Araba nasıl sarıyor? Neyse. Biz Esenyurt yazalım. Trafik durumunu merak ediyorum. Çünkü giderken bayağı bir trafik vardı. Kaç dakika? 56 dakika. Of. 56 dakika burada gösterdi. Yine 1,5 saati falan bulur bizim gitmemiz. Hatta fazla bile sürebilir. <clears throat> Bekliyorlar ki şey olsun, biri kornaya bassın. Evet arkadaşlar, bir seferimiz de böyleydi işte. Şeyden nereye gideriz bilmiyorum. Esenyurt'tan. Muhtemelen yine karşıya bir yere gideriz. Çünkü bu aralar işler böyle biraz şey gibi, durgun gibi. O yüzden kısa mesafeler çalışıyoruz çoğu zaman. Onun haricinde söyleyeceğim başka bir şey var mı? Şu anlık yok. Şuradan da bir otobana bağlanalım. Ondan sonra kayıyor bak, gördün mü? Nasıl kayıyor? Çıkma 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 çıkma. Ah be, ah be abicim, ah be abicim. Selektör yaptım ki seri seri çıkmasın diye. Çünkü hissettim yani çıkacağını. Araba kayıyordu yani o esnada. Hızım da yoktu yani. 30'da falan iniyordum. Neyse, yapacak bir şey yok. Alıştık artık. Şuradan ben direkt çevre yoluna bağlanacağım. Gittiğimiz yerde de şey yükleyeceğiz. Bobin kağıt. Artık şu dingili de kaldıralım. Dingilde de bir işimiz kalmadı. Ara sokakları falan çıktık. Arabamız da boş. Çok şey yapmıştım kendimi ya. Eve gitmeye hazırlamıştım da böyle olunca sıkıntı oldu. Ya sıkıntı derken şey anlamında, hani evin dibindesin, akşam da geç saat oldu. Gerçi bunlar kaça kadar çalışıyor bilmiyorum ama 6'ya kadar varacağın noktaya yetişemiyorsun. Haliyle şey düşünüyorsun, acaba gönderirler mi göndermezler mi diye, ama göndermediler. O şey vardı içimde yani. Eve gitme isteği şey basıyordu yani. Eve gitme ihtimali daha doğrusu daha ağır basıyordu.
Şimdi böyle olunca biraz şu gördüğünüz yol Tem otoyolu. Oraya bağlanacağım. Oradan ben direkt hiç paralı yola falan girmeden Esenyurt'a gideceğim. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. İnşallah geçen günkü takograf videosunu telafi edebilmişizdir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bu arada araba çok fena sarıyor. Şuraya bir çıkayım ondan sonra. Gitmiyor yani araba. Araba boş çünkü, bir de yerler ıslak olunca hepten çekişten düştü. Şuradan bir bağlanayım da teme öyle kapatayım. Buranın virajı da çok keskin. Evet, hadi bakalım, hayırlısıyla teme bağlandık. Kazasız bir şekilde gideceğimiz noktaya inşallah varırız.